Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Tüm Kutsal Kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeşaya hakkındaki incelememizde elli altı ve elli yedinci bölümlere ulaştık. Sizi kutsal kitabınızı hazırlamaya, incelemede bizi takip etmeye teşvik ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen ekranda görünecek adresler aracılığıyla bizimle iletişime geçin. Öncelikle stüdyoda bizi onurlandıran konuğum Yousef Riad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bugünün çalışmasına birkaç dakika içinde başlayacağız. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Geçen bölümde susayanları her yerde Rabbi aramak hakkında konuştuktan sonra bugün elli altı ve elli yedinci bölümlerde yeni bir konuşmamız var. elli altı ve elli yedinci bölümlerin ana konusu.
Ha, elli altıncı bölümde milleti kötüler ve doğrular olmak üzere iki kategoriye ayırır. Evet.
İsrail milleti, öyle değil mi?
Gelecekte geri dönecek olan İsrail ulusu büyük sıkıntı ve Mesih zamanında onlar üzerinde hüküm sürecek. Büyük sıkıntı sırasında iki gruba ayrılacaklar. Başladığı doğru grup ve dokuzuncu ayetten başlayarak bölümün sonuna kadar hakkında konuştuğu kötü grup. elli yedinci bölümde de iki kategoriden bahsettiğini görüyoruz. Fakat aslında onları üç gruba ayırıyor. Doğrular ve kötüler üç gruba ayrılıyor. elli yedinci bölüme geldiğimizde onun doğrular ve kötüleri neden üç gruba ayırdığını anlayacağız.
Tamam.
elli altıncı bölümün birinci ve ikinci ayetleri. Rab şöyle diyor: Adil ve doğru olanı koruyup yerine getirin. Çünkü doğruluğum gelmek, adaletim görünmek üzeredir. Bunu yapan insana, buna sımsıkı sarılan insanoğluna ne mutlu. Şabat gününü tutar, bayağılaştırmaz. Her türlü kötülükten sakınır diyor. Adil ve doğru olanı koruyup yerine getirin. Çünkü doğruluğum gelmek, adaletim görünmek üzeredir. Bu ne zaman ve nasıl gerçekleşecek?
Bu Rab'be bağlı insanlar olduğu ve Rabbin hayatlarını değiştirdiği anlamına gelir. Herhangi bir insan doğası gereği diğerinden daha iyi değildir. Kutsal Kitap şöyle der. Hiç ayrım yoktur çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Ama bazıları günahlarını hissetti, kurtarıcıya geldi ve kötülüklerinden tövbe etti. Bu yüzden Rab onlara yeni bir kalp verdi. Sizden farklı olduğumdan değil, çünkü hepimizin doğası gereği bozuk bir kalbe sahibiz. Rabbe alçak gönüllülük ve tövbeyle gelen, onu kurtaran lütuf, ona tanrısızlığı reddetmeyi, kendi kendini kontrol eden, dürüst ve tanrısal bir yaşam sürmeyi öğretir. elli beşinci bölümde bu bedava hediyeyi reddeden kişi, gelin susayan herkes, gelin satın alın ve yiyin, parasız ve bedelsiz. Bu armağanı reddeden kişi her türlü doğruluğu reddeder ve Tanrı'nın yüceliği için meyvesi olmaz.
Tamam. Sonra diyor ki bunu yapan insana, buna sımsıkı sarılan insanoğluna ne mutlu. Şabat gününü tutar, bayağılaştırmaz, her türlü kötülükten sakınır diyor. Şabat'ı kim tutar, onu kirletmez. Eski ahitte Şabat'ı tutma konusu büyük bir öneme sahipti. Bunun gelecekte başka bir önemi olacak mı?
Şabat çok önemlidir. Çünkü Rab'le İsrailoğulları arasındaki bir antlaşmanın işaretidir. Bunu Mısır'dan Çıkış otuz birinci bölümde okuyabiliriz ve Rab gelecekte bu ulusla olan ilişkisini yeniden kuracağından Rabbin onlarla yaptığı bu antlaşmaya çok saygı gösterecekler ve bunun işareti Şabat'ı tutmak. Ve Elçi Pavlus yasaya tabi olmadığımız için elbette bize gelince Koloseliler ikiye on altıda şöyle demiştir. Bu nedenle yiyecek ve içecek ya da bayram, yeni ay ya da şabat konusunda hiç kimse sizi yargılamasın. Bunlar olacakların gölgesidir ancak öz yani gerçek Mesih'e aittir. Yani gölgede değil gerçeğin içindeyiz.
Tamam. Tamam. Yani Şabat ister geçmişte ister gelecekte olsun, Rab ve halkı arasında bir antlaşma işareti. Kilisenin bayram, yeni ay veya Şabat'la ilgisi yok.
Ve bu nedenle Matta yirmi dörtte Mesih bugünlerde olacaklara şu emri verdi. Dua edin uçuşunuz kışın ya da şabat günü olmasın. Çünkü şabatı Rab'le kendileri arasında bir antlaşma işareti olduğu için tutacaklar.
Üçüncü ayette şöyle der Yusuf kardeş, Rabbe bağlanan hiçbir yabancı kuşkusuz Rab beni halkından ayıracak. Hiçbir hadım da ben kuru bir ağacım demesin. Yabancı kimdir ve bu ayette bahsedilen hadım kimdir? Buyurun lütfen.
Eski Ahit'te bir kişinin Rab'le ilişki kurmasını engelleyen iki neden vardı. İlk neden ulusal, ikincisi fizikseldir. İsrail milletinden olmayan yabancıya özel muamele yapılıyordu. Bu milli davadır. Evet, ancak diyebilirim ki, evet, evet.
Bu milli davadır.
Çocuk sahibi olamayan hadım olmak ve bu kişinin de onu birçok şeyden mahrum bırakan sınırlı ayrıcalıklara sahip olması gibi kişisel bir tıbbi neden vardır. Fakat o zaman sanki Rab engeller olmayacak diyormuş gibi yabancı hoş geldiniz, hadım hoş geldiniz. Gelecekte Mesih'in hüküm sürdüğü büyük dönemde Tanrı tüm insanları, yabancıları bile kabul edecektir. Bu nedenle yabancı hakkında dördüncü ayette ve altıncı ayette tekrar okuyoruz. Ve Rab'be bağlanan yabancılar ve üçüncü ayette hadım hakkında okuduğumuz gibi dördüncü ayette de hadımlar hakkında okuyoruz. Yani o zaman ayrım olmayacaktır. Evet, Rab herkesi tabii ki kabul ediyor.
Elçilerin İşleri sekizinci bölümde Rab'le bir ilişkisi olmaması gereken Etiyopyalı hadım hakkında bir konuşma var. Ancak Yahudi ayrıcalıklarını çok daha büyük olana kadar genişletti ve Mesih'te yeni bir kişi olarak geri döndü. Hikayesiyle incelediğimiz ayetler arasındaki ilişki nedir?
Hadımın Kendake'nin Etiyopyalıların kraliçesi olduğu sırada Etiyopya krallığından Rab'be inanan ilk kişi olması harika. Hadım Filipus ona vaaz ettiğinde inandı ve müjdeyi şimdiye kadar hala Hristiyan olan bu ülkeye yaydı. Bu ilk Etiyopyalı inanan hadım Yeruşalim'i ziyaret ettiğinde hiçbir fayda sağlamadı. Ancak Rab onu sadık bulduğu için daha önce üzerinde derin derin düşündüğümüz büyük bölüm olan Yeşaya elli üçten ona vaaz etmesi için Filipus'u gönderdi. Evet.
Biri hadımın ilişkisine İşaya elli üçten başladığını söyledi. Sonra şöyle dedi. Bak işte su beni vaftiz olmaktan alıkoyan nedir? Böylece Yeşaya elli beşte durmuş gibi suda durdu.
Yeşaya elli beş.
Ancak Yeşaya elli altıda Tanrı'nın topluluğuna, dünyevi bir topluluğa değil, Tanrı'nın ailesine, Tanrı'nın kilisesine girdiğinde servetini buldu.
elli altı. Büyük saygıdeğer sözler.
Bu Mesih'i kabul eden herkesin geleceğidir.
Evet. Doğru.
Bazı ayetleri okuyalım. Hiçbir hadımda ben kuru bir ağacım demesin. Çünkü Rab diyor ki, Şabat günlerimi tutan, beni hoşnut edeni seçen, antlaşmama sımsıkı bağlı kalan hadıma evimde, evimin dört duvarı arasında oğullardan da kızlardan da daha iyi bir anıt ve ad vereceğim. Yok edilemez ebedi bir ad olacak bu.
Rabbe hizmet etmek, onun adını sevmek, kulu olmak için ona bağlanan yabancıları, Şabat gününü tutan, bayağılaştırmayan, antlaşmama sımsıkı bağlı kalan herkesi kutsal dağıma getirip dua evimde sevindireceğim. Yakmalık sunularıyla kurbanları sunduğumda kabul edilecek çünkü evime bütün ulusların dua evi denecek. İsrail'in sürgünlerini toplayan egemen Rab diyor ki, toplanmış olanlara katmak üzere daha başkalarını da toplayacağım. Yusuf kardeş, yabancı ve hadım için gelecekte bir kutsama olduğu açıktır. Tanrı'nın onları tazmin edeceği kutsamalar nelerdir?
Aslında sadece yabancı ve hadım değil. yedinci ayette son derece büyük sözler var. Kutsal dağıma getirip dua evimde sevindireceğim. Yakmalık sunularıyla kurbanları sunağımda kabul edilecek çünkü evime bütün ulusların dua evi denecek. Bu ayet yeni ayette lütufun Yahudi olmayanlara kapısının açılmasından bahseden Luka İncil'inde alıntılanmıştır. Bu Rabbin İsrail'in tüm sürgünlerini geri getireceği ve geri dönüşlerinin tüm dünya için bir bereket olacağı gelecek günlerin tam görüntüsüdür. Ve işte bu nedenle Rab tüm halkları bu dua evine gelmeyi kabul edecek ve de ve de gelecekte herkesin içtenlikle tapınacağı tek Tanrı'ya secde edecekler.
Tamam, şimdi bir rapor izleyip ardından konuklarımızdan soru alacağız. elli beşinci bölümün bir ila sekizinci ayetlerinde çağrının genelliğini buluyoruz. Hadımlardan, yabancılardan ve hizmetçilerden bile tövbe eden herkes içindir. Ancak inananların Tanrı'ya itaat etmesi ve ona sımsıkı sarılmaları, Tanrı'nın üzerimizdeki kutsamalarına karşılık onun bize öğrettiklerini titizlikle yerine getirmek, yolda buluşmak bizim görevimizdir. Ve aynı bölümün dokuz ila on ikinci ayetlerinde yoksullar cemaati saptıran ve terk eden İsrail çobanlarıdır.
Dokuzuncu ayet diyor ki, Ey bütün kır hayvanları, ormanda yaşayan bütün hayvanlar, yiyip bitirmek için gelin. Burada, ey bütün kır hayvanlarıyla ne kastedilmektedir?
dokuzuncu ayetten başlayarak buradaki çağrı kime?
Rab kendisinden uzaklaşan halkına kızgındır. Bu yüzden yırtıcılıkla karşı karşıya kalacaklar. Bu yırtıcılığı kim gerçekleştirecek? Kırlardaki tüm hayvanlar ve ormandaki tüm hayvanlar.
Onları kurtaran kimse yok mu? Ayet on, insanları yaklaşan tehlikeye karşı uyarması gereken bekçiler olduğunu söyler ama ne yazık ki şöyle der. Bekçileri kördür, hepsi bilgisiz, hepsi sessiz köpeklerdir. Köpekler kirli hayvanlardır ama havlamaları açısından faydalıdırlar. Bu yüzden en azından bulundukları alana bir yabancı yaklaşırsa onu korkutmak için havlarlar. Ama bekçiler havlayamayan, sessiz köpekler gibidir. Sadece susmakla kalmamıştır. Daha önce kör olduklarını da söyledi. Ve ardından şöyle dediğini biliyoruz. Rüya görmek, yatmak, uyumayı sevmek, kör, uykucu, miskin ve sessiz oldukları sürece tehlike geldiği zaman hiçbir işe yaramazlar çünkü hiçbir şey yapamazlar. Evet, Yeremya altıya on dörtteki peygamberlik, sahte peygamber olan bu kişiler hakkında bize şunları söyler. Esenlik yokken esenlik, esenlik diyerek halkımın yarasını sözde iyileştirdiler. Bazı Hristiyan topluluklarında bunun gerçekleştiğini çoğu zaman fark ettiğimde barış, esenlik diyenlere şöyle derdim. Lütfen tövbeden, kutsallıktan bahsedin, lütfen söyleyin. Tövbe etmeyeni Tanrı yargılar, bırakın tövbe etsinler. Yaklaşan tehlikenin farkına varsınlar ama ne yazık ki köpeklerin iştahı çok yüksek. Yani sadece yemekle ilgileniyorlar, asla doymuyorlar. Fakat onlar anlayışsız çobanlardır. Ne arıyorlar? Doymak bilmeyen azgın köpeklere benzerler. Aklı kıt çobanlar bunlar. Kendi yollarına döndüler her biri. Yalnız kendi çıkarını düşünüyor. Her biri maksimumu elde etmek istiyor. Birbirlerine hadi şarap içelim, bol bol içki içelim.
Şarap getirelim.
Yarın da bugün gibi geçecek, hatta çok daha iyi olacak diyorlar. Rabbin lütfunun yılının sona ereceğine dair uyarı nerede? Günahından tövbe etmeyen herkesin korkunç bir yargıya varacağına dair Rabbin uyarısı nerede? Bunun yerine yumuşak sözler söylüyorlar çünkü, çünkü yargı hakkında konuşmanın itici bir şey olduğunu ve de insanları hiçbir şekilde memnun etmeyeceğini düşünüyorlar. Ve insanları heyecanlandıran şeyi söylüyorlar. Birbirlerine haydi şarap getirelim, bol bol içki içelim, yarın da bugün gibi geçecek.
elli yedinci bölüme geçeyim. Lütfen bu bölümün içinde bahsedilen kategorilere göre bir bölüm verin bize.
Yani daha önce de söylediğimiz gibi bu bölüm iki gruptan bahsetmesine rağmen üç bölüme ayrılmıştır. Nasıl olur? Birinci bölüm, birinci ve ikinci ayetler fitne haftasının şehitlerinden bahseder. Ölecek insanlar var mı? Evet. Ama aslında şu andan itibaren Rab'de ölen ölülere ne mutlu. Ve burada şöyle diyor.
Doğru kişi esenliğe kavuşur. Doğru yolda yürümüş olan mezarında rahat uyur. Yani birinci ve ikinci ayetler sıkıntı haftasının şehitlerinden bahseder. Üçüncü ayetten on üçüncü ayete kadar sahte peygamberi ve canavarı takip edecek olan dönek çoğunluktan bahsediyor.
Canavar ve sahte peygamber.
Canavar ve sahte peygamber sonra on dördüncü ayetten bölümün sonuna kadar Mesih'in hakkında ama seçilmişlerin hatrı için o günler kısaltılacak dediği ölmeyecek olan doğru kişilerden bahsediyor. Kim Mesih'in krallığına girecek ve yeryüzüne hakim olacak?
Bu geri dönen kalıntı.
Evet, peki ya birinci ve ikinci ayetler? Onlar gökten Mesih'le birlikte hüküm süren şehitler olacaklar. Bu yüzden ayrıcalıkları daha az değil, daha da fazla olacak.
elli yedinci bölümde iki grup var. Kötüler ve doğrular diyorsunuz. Öyle değil mi?
Doğru.
Kötüler canavarı ve sahte peygamberi takip edecek olanlar, doğrular canavarı ve yalancı peygamberi inkar edecek olanlar. Fakat onlar iki gruba ayrılacak. Felaket ortasında şehit olacak bir grup ve diri olacak olan diğer grup cehennemden çıkacak. Bin yıllık krallığın kutsamalarına giden sıkıntı ve bunlar geri dönen arta kalanı temsil ediyor.
Doğru.
Şehit olacaklar, gökte Mesih'le hüküm sürecekler.
Daha da büyük ayrıcalıklar olacak.
Doğru.
Hmm.
Üçüncü ayetten on üçüncü ayete kadar canavarı ve sahte peygamberi takip ederken kötü grubun işlediği günahlar hakkında bize fikir verin.
Aslında korkunç ve sinir bozucu bir açıklama okuduğumda gerçekten rahatsız oldum. Kime dudak büküyor, dil çıkarıyorsunuz? Ağaçlar arasında bol yapraklı, her ağacın altında şehvetle yanıp tutuşan, vadilerde, kaya kovuklarında çocuklarını kurban eden, isyan torunları, yalan soyu değil misiniz siz? Bu sözler, bunlar putperestlikle ilgili değil mi? Ardından sekizinci ayetten putperestlikle bağlantılı kirlilik hakkında şunlar var. Kapılarınızın, sövelerinizin arkasına iğrenç simgeler koydunuz, beni bıraktınız. Yataklarınızı ardına kadar açıp içine girdiniz. Oynaşlarınızla anlaşıp birlikte yatmaya can atıyorsunuz. Onların çıplaklığını seyrettiniz. Krala yağla gittin, kral İsrail'de hüküm sürecek sahte peygamberdir.
Evet.
Çeşit çeşit hoş kokular sürünüp ilah Molek'e yağ götürdünüz. Elçilerinizi ta uzaklara gönderdiniz. Ölüler diyarına dek alçalttınız kendinizi. Sahte peygamberin gideceği ve muhakkak ona tabi olacaklardır. Mesih geldi ve onu reddettiler ve Mesih şöyle dedi. Oysa başka birisi kendi adına gelirse onu kabul edeceksiniz. Burada durum budur. Kendi adına gelenin her sözde Tanrı'ya ya da tapınma nesnesine karşı çıkan ve kendini yüceltenlerin peşine düşeceklerdir.
Yağı almayı hak eden Mesih olan gerçek kraldır. Bu yüzden Ezgiler ezgisindekilerden gelin onun yağları hakkında şarkı söyler ve Beytanya'dayken ona safnardan yapılmış bir pound pahalı merhem teklif edildi.
Evet.
Bu sebeple Mesih'e takdir ve onur verilmelidir.
Çok doğru.
Onur verilmeli. Büyük sıkıntıda krala Mesih karşıtına verilecektir.
Hı. Doğru.
Bugünlerde sık sık fark ediyorum ki Mesih'ten başkasına değer veriliyor.
Hmm.
Uzun bir isim listesi övülüyor ve hatta ilahilerle övülüyor.
Aman Tanrım. Aman Tanrım.
Bu sözler için siz ne diyeceksiniz?
Yani söylediklerinize ek olarak Mısır'dan Çıkış otuzuncu bölümü okuyunca herhangi birinin kahinlerin meshedildiği kutsal mesh yağı gibi yaptığı ve kim olursa olsun sıradan bir insanın vücuduna dökülemeyeceği konusunda uyardığını biliyoruz. Yani Mesih için olan onur başka hiçbir yaratıkla paylaşılmamalıdır ve bu yüzden insanları onurlandırmaktan ve övmekten bahsettiğiniz zaman şimdi bu çok ciddi bir şeydir. Bu yüzden buna katkıda bulunan herkes hesaba çekilecektir. Fakat ne yazık ki ahmak milletin gelecekte ne yapacağı ve nasıl davranacağı sahte peygambere tabi olduğu zaman, şimdi şu veya bu şekilde birçok toplulukta bu olmaktadır. Rab bu korkunç günahı işleyen herkesi geri getirsin.
İzninizle konuklarımızdan soru alacağız.
on beşinci ayet için bir açıklamaya ihtiyacımız var. Yüce ve görkemli olan, sonsuzlukta yaşayan, adı kutsal olan diyor ki, yüksek ve kutsal yerde yaşadığım halde alçak gönüllülerle, ezilenlerle birlikteyim. Yüreklerini sevdirmek için ezilenlerin yanındayım. Sonsuzlukta yaşayanın anlamı nedir?
Bu ayetteki zor sözler için bir açıklamaya ihtiyacımız var.
Doğru. Buradaki konuşmacının Rab olduğu açıktır. Sonsuzlukta yaşayan, adı kutsal olan diyor ki, Tanrı'dan sonsuz olarak bahseder. Ne günlerinin başı ne de hayatının sonu vardır. Bu yüzden sonsuzlukta ikamet edeni düşünür, sonra adı kutsal olan diye ekler ve biz bu kitap boyunca kutsal olanın kim olduğunu öğrendik. İsrail'den biri ve adı kutsal olan. Burada kendisini sonsuzlukta, sonsuzlukta yaşayan, yani ne günlerin başlangıcı ne de yaşamın sonu olmayan olarak tanımlar.
Dolayısıyla bu sözlerdeki konuşan Rab'dir. Bu bölümde üç grup olduğunu öğrendik. Birinci grup cennette Mesih'le bin yıllık krallık sırasında olacak olan büyük sıkıntının şehitleridir. Kötü olan başka bir grup. Burada geri dönen mütebakiyle onları cesaretlendirmek için konuşuyor. Peki onlara ne diyor? Buyurun.
Yani çok acı çekecekler değil mi ve ve Rab onları vuracak. Çünkü onlara kızıyor ve de Tanrı korkunç bir şekilde vuruyor. Yaşayan Tanrı'nın eline düşmek korkunç bir şeydir. Fakat, fakat sonra onlara güvence veriyor. Yüksek ve kutsal yerde yaşadığım halde alçak gönüllülerle, ezilenlerle birlikteyim. Yüreklerini sevindirmek için ezilenlerin yanındayım. Çünkü sonsuza dek davacı ve öfkeli olacak değilim.
Öyle olsa yarattığım canlarla ruhlar karşımda dayanamazdı. Bu nedenle sonsuza kadar çekişmeyecek, sonsuza kadar öfkelenmeyecek ve on yedinci ayette şöyle buyuruyor.
Doğru.
Anlamı biriyle uzun süre uğraşırsam bayılır ve dayanamaz. Haksız kazanç suçuna öfkelenip halkı cezalandırdım. Burada dindar mütebakiden bahsediyor. Evet, gerçekten vurdum onları diyerek onları disipline etmiştir.
Disipline etmiştir.
Fakat... Fakat evet, o kendi kalbinin yolundan gitmeye devam etmiştir.
Evet.
Onun yollarını gördüm, doğru.
Kendi kalbinin.
Ama onu iyileştireceğim.
İyileştireceğim.
Ben ona önderlik edeceğim ve Tanrı'nın kudretli eli altında kendini alçaltana ve yaslılarına zamanı gelince teselli vereceğim. Tanrı onu yüceltecektir. Bu yüzden burada yaşamaya devam edecek olan ve Rabbin disipline edeceği dindar arta kalan hakkında konuşuyor. Ancak onlar Rabbin önünde alçak gönüllü olduklarında onları iyileştireceğini vaat ediyor. Ayet on sekizde onun yollarını gördüm ama onu iyileştireceğim. Yaptıklarını gördüm ama onları iyileştirip yol göstereceğim. Karşılık olarak hem onları hem de aralarında yas tutanları avutacağım diyor.
Ayet on dokuz. Dudaklardan övgü sözleri döktüreceğim. İbraniler on üçe göre dudakların meyvesi övgüden bahseder.
Evet, övgüden bahseder.
Bu halk bin yıllık krallık boyunca şöyle övecek. Uzaktakine de yakındakine de tam esenlik olsun. Kötülere esenlik yoktur diyor Tanrım. Esenlik Rabbi kabul eden herkes içindir.
Kesinlikle.
Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi korusun.
Kutsal kitabın büyüklüğüne her seferinde hayret ediyorum.
Evet.
Rab öğrendiklerimizle yaşamımıza yardım etsin.
Amin, amin.
Teşekkürler. Şimdi burada konuklarımıza dönüyoruz.
Tabii.
elli altıncı bölüm şu sözlerle başlar. Rab şöyle diyor, adil ve doğru olanı koruyup yerine getirin. Çünkü doğruluğum gelmek, adaletim görünmek üzeredir. Bunu yapan insana, buna sımsıkı sarılan insanoğluna ne mutlu. Şabat gününü tutar, bayağılaştırmaz. Her türlü kötülükten sakınır. Geçmişte ve gelecekte Şabat gününü tutmak ne anlama gelir?
Rab'la yaşlılar arasındaki anlaşmanın işareti, Mısır'dan Çıkış otuz birde bahsedildiği gibi Şabat'ı tutmaktı. Ayrıca gelecekte geri döndüklerinde Rab onlarla yeni bir anlaşma yapacak ve yeni anlaşma da aynı şekilde geçerli olacak. Şabat'ı tutarlar ve Şabat'a uyarak Rab'ba bağlılıklarını gösterirler. Ve
Onunla bir antlaşma içinde oldukları için Rab'be saygılarını gösterirler.
tam olarak Rab'ba saygı duymak.
Tamam.
Tamam.
Doğru.
Tamam mı Yusuf kardeş?
Güzel, evet.
Üçüncü ve dördüncü ayetler yabancı ve hadım olmak üzere iki kategoriden bahseder. Eski ahitte belirli bir durumları vardı ve gelecekte başka bir duruma sahip olacaklar. Bize bundan bahsedin. Ne diyeceksiniz?
E, yabancı uyruklu, İsrailli olmayan, e, hadımsa çocuk sahibi e, olamayan kişidir. E, geçmişte İsrail'de e, yerleri yoktu ve kopuklardı.
Ve bu ulusal bir sorundu.
Bu bir sorundu ama gelecekte Rab onları kendi evine kabul edecek ve onların da payı olacak.
Tamam. Milli bir sorunu olanlar ya da fiziki bir sorunu olanlar pay alacak. Yeni ahitte bir örnek var. Lütuf çemberine giren bir hadım için onu hatırladınız mı?
Etiyopyalı hadım.
Etiyopyalı hadım. Tamam mı? Pekala. elli yedinci bölümdeki konuşmanın yönlendirdiği kategorilerle ilgili olarak yirmi yedinci bölüm hakkında bir yorum istiyorum sizden. Bizim için yorumlar mısınız?
elli yedinci bölümün ilk kısmı canavarı ve sahte peygamberi reddedecek olan sıkıntı şehitlerinden bahsediyor.
Birinci ve ikinci ayetler değil mi?
bir ve ikinci ayetler. Bunlar kötülük şehitleridir. Bölümün büyük bir kısmı canavarı ve sahte peygamberi takip edecek olan kalanlardan bahseder. Ama son bölümde canavardan ve sahte peygamberden kurtulan inançlı kalanlar var.
Tamam. Tüm bu olaylar büyük sıkıntı sırasında göğe alınmadan sonra.
Evet, göğe alınmadan sonra.
Tamam.
Doğru.
Peki doğru mu?
Evet, doğru.
Teşekkürler. Tanrı sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi korusun.
Sevgili izleyiciler, Tanrı'nın halkının durumunu düzeltip değiştirirken hakkında söylenenleri size bırakıyorum. Dudaklardan övgü sözleri döktüreceğim. Uzaktakine de, yakındakine de. Ama uyarı var. Kötülere esenlik yoktur diyor Tanrım. İnsanların aradığı huzuru ancak Rabbin yanında bulacaklardır. Mesih çarmıhta bizim için barışın temellerini attı. İman yoluyla aklanacak olan Tanrı'yla barış içinde olacaktır. Ancak Mesih'i ve çarmıhtaki işini reddeden herkes hangi güvenlik aracına sahip olduğuna bakılmaksızın esenlikten yoksundur ve ona kutsal kitabın sözlerini uygulayacaktır. Kötülere esenlik yoktur diyor Tanrım. Tanrı'dan uzak olan insan her türlü lükse sahip olmasına rağmen huzura kavuşamaz, dinlenemez, korku ve dehşete kapılır. Kıyamet gününde Tanrı'ya karşı gelmekten ve onun huzurunda durmaktan korkar. Yaklaşan gazaptan kaçının ve Tanrı'nın esenliğini tatmak için Mesih'in çarmıhtaki işine sığının sevgili izleyiciler. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rabbim sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.